Merhabalar, Irak Pod'a hoş geldiniz. Bugün Irak Pod'da İran'ın sekizinci Cumhurbaşkanı olarak seçilen İbrahim Reisi'nin Irak'ta yansımalarını, Irak'taki olası politika değişikliklerini ele alacağız. Bugün konuğumuz Anadolu Ajansı Irak temsilcisi Haydar Karaalp. Aynı zamanda birlikte çalışıyoruz Haydar'la Anadolu Ajansı'nda. Haydar, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Senin de e, takip ettiğin üzere İran'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerde seçimlerinde ruhani lider Hamaney'e yakın İbrahim Reisi ilk resmi sonuçlara göre Cumhurbaşkanlığını kazandı.
Hı hı.
Hatta Reisi'nin Ayetullah Ali Hamaney sonrası devrim rehberliği makamına oturması dahi muhtemel gözüküyor.
Hı hı hı.
Yani İran'da bugüne kadar hani daha önceki işte Ruhani döneminde şeyken Ruhani ile Hamaney arasında ufak tefek ayrışmalar yaşanırken bu ayrışmalar da bundan sonra olmayacak gibi. Özellikle İran'daki işte seçimler Irak'a, Irak'ın meşru hükümetine hem de Irak'ta İran yanlısı gruplara çok ciddi e, yansıması oluyor genel olarak.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bağlamdan hareketle Reisi'nin e, seçim zaferi sonrasında Irak kamuoyunda, Irak siyasetinde nasıl bir durum oluştu, nasıl bir algı oluştu?
Hı hı. Hı hı.
Gözlemlerini alabilir miyim?
Evet. Evet, şimdi e, baştan şunu söyleyeyim. Reisi'nin, daha doğrusu İran'daki Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde hele en son işte bu reformist ya da işte müessis nizamı diyelim karşı oldukları bilinen, mesafeli oldukları bilinen işte İran'daki adayların elenmesinden sonra artık Irak'ta da bütün dünyada olduğu gibi Irak'ta da Reisi'nin özellikle yani Şii, İran'a yakın ve mesafeli Şii gruplar başta olmak üzere Sünniler, Kürtler ve diğer gruplarca zaten Reisi'nin neredeyse artık işte Ruhani sonrası Cumhurbaşkanlığı tahtına oturacağına kesin gözüyle bakılıyordu. Bunu belirterek başlamak isterim. Şimdi şöyle, Reisi döneminde İran-Irak ilişkileri nasıl etkilenecek ki? Şimdi önce bence bir Reisi'nin kim olduğuna bakmak lazım. Yani şöyle bir özgeçmişini işte okuduğumuzda aslında bundan sonraki Irak'la olan işte ilişkilerdeki önemi de biraz olabilecekleri de aslında gözler önüne serebilecek. Yani bizlere, bizlere birazcık bir ipucu verebilecek bence Reisi'nin özgeçmişi. Bir kere bilirsiniz çok önemli görevler üstlenmiş. İşte başsavcılık gibi, yargı erkinin başındaydı en son e, ve çok katı, radikal, aşırıcı olan e, biri olarak zaten biliniyor. Yani hukukçu olmasının yanında malum dini, ideolojik olarak, dini olarak da Hamenei'ye devrim muhafızları tarafından desteklenen ve o akıma Devrim muhafızlarına en yakın kişi olarak biliniyordu devlette ve İran'daki malum işte muhaliflere, özellikle de Fars asıllı olmayan işte Araplara, Ahvaz'daki Araplara ve diğer e, gruplara karşı, yani muhalif diğer gruplara karşı çok katı bir bakış açısının olduğu ve malum daha seçilir seçilmez işte giriştiği iddia edilen işte muhaliflere yönelik giriştiği iddia edilen katliamlar vesaire sorgulanmaya başlandı. E, buradan aslında dediğim gibi yani bundan sonra Irak merkezi hükümetiyle, Irak devletiyle ve Irak'taki paralel devlet konumundaki Haşdi Şabi gruplarıyla ve diğer İran'a yakın mesafeli olan siyasi Şii gruplarla nasıl bir e, ilişki ağı oluşacak? E, bütün bu özgeçmişine baktığımızda aslında ve okumaları alt alta koyduğumuzda birazcık bize ipucu e, verebiliyor. E, bir kere şunu belirtmek isterim. E, ha, Reisi bir de Irak açısından daha çok Sünniler açısından belki endişe konusu olabilecek bir e, durum bu bence. İran-Irak Savaşı döneminde mesela Reisi o sahada bulunmuş ve fotoğrafları var mesela. İşte Irak'a karşı yapılan o İran-Irak Savaşı'nda mesela. E, o da aslında Irak'taki bazı grupları tedirgin ediyor, endişelendiriyor. E dediğim gibi zaten çok aşırıcı ve Hamenei kanadı zaten direkt ve devrim muhafızları desteklisi olarak da biliniyor. Ve hatta senin de yayının başında bahsettiğin gibi Hamenei sonrası İran'ın işte dini lideri olarak da vilayet fekih sisteminin en başı olarak düşünülüyor. O yüzden bunlara baktığımızda bundan sonra olabilecekleri aslında çok az çok tahmin edebiliyor, edebiliriz. Bence İran reisiyle birlikte muhtemeldir ki bir sene, bir buçuk sene bir içerideki dengeler aslında orayı da takip etmemiz gerekecek. İran'daki yani iç dengeler, siyasi anlamdaki iç dengelerdeki değişiklikler, olabilecekleri takip etmekte yarar var. Çünkü bence İran reisiyle birlikte her ne kadar bir, bir buçuk senelik bir süreç içerisinde içine kapansa da bir takım değişikliklerin yapılması için içine kapansa da bence e, Irak bundan bağımsız kalacak. Yani İran başka yerlerle uğraşmaktan yani uğraşmayı bir dönem reisiyle sistemi oturtmak için tırnak içinde söylüyorum. Başka işte yerleri bıraksa da Irak'ı bırakamayacak.
Neden?
Neden bırakamayacak? Malum Irak'ta en neredeyse yani siyasi ve askeri işte güvenlik anlamında, bürokrasi anlamında en güçlü olduğu yer Irak'tır. Ve İran'daki ittilaat denilen istihbaratla devrim muhafızları arasındaki o çatışma aslında Irak'ta da vardı. Kazimi dönemiyle birlikte. Kazimi malum, Başbakan Kazimi daha çok devrim muhafızlarından ziyade ittilaat denilen işte istihbarat, İran istihbaratı tarafından desteklenen bir kişi.
E, bu artık bence e, olmayacak çünkü e, yani artık Irak'ta, Irak'taki Şiiler üzerindeki siyasi etkiyi direkt devrim muhafızları tarafından bu etki görülecek ve burayı dizayn etmeye kalkışacak Reisi. Bilirsiniz yani Irak'taki artık o müesses, müesses nizam artık neredeyse tek elden. Yani Ruhani dönemi bitti. Senin de yanında bahsettiğin gibi artık direkt yani hiç Hamenei'ye bağlı olan ve bu konuda hiç şüphe götürmeyen biri artık. Yani devrim muhafızlarınca desteklenen birisi artık Cumhurbaşkanı. O bence yani önce İran'daki o, o dönem biraz bir çalkantı geçse de bunu Irak'ta da görebileceğiz. Yani İttilat artık Irak'ta Şiiler üzerinde, Irak devleti üzerindeki etkisini bence biraz yitirecek ve e, bu dosya devrim muhafızlarına direkt yani Reisi'ye yani Hamenei'ye yani Kaani diyebileceğimiz taraflara geçecek.
Bu arada Reisi senin de bahsettiğin üzere sanırım İran'da Molla katliamcı diye anılıyor.
Evet.
Bu sanırım üç bine yakın idam kararına e, imza attığı nedeniyle zaten hem bunun gibi gerekçelerle hem de protestoların bastırılması noktasındaki tutumuyla ilgili A B D Reisi iki bin on dokuzda sanırım yaptırım listesine almıştı.
Evet. Hı hı. Evet, evet, evet.
İşte biliyorsunuz devrim muhafızları e, da terör listesine alındı.
Hı hı, hı hı.
Yine bunlara paralel olarak İran'ın desteklediği Irak'taki milis grupları da e, birçoğu liderleri ya da kendileri ya yaptırım listesine ya da terör e, örgütü listesine alındı.
Hı hı.
İşte Ketaib Hizbullah mesela, işte Ebu Mehdi el-Mühendis'in lideri olduğu, işte A B D saldırısında öldürülen e, kişi.
Evet. Hı hı. Evet.
Yine işte Asayip Ehlil Hakk'ın lideri Kays el-Hazali yaptırım listesine alınmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu paralelde düşünecek olursak senin biraz önce bahsettiğin üzere e, İran'da e, artık Irak dosyası muhtemelen daha gayri resmi bir bağlama oturacak.
Hı hı.
Yani Kudüs, e, yani devrim muhafızlarının Kudüs gücü komutanı üzerinden şeyin de e, ve hani Ruhani'nin o ayrıksı sesi, Hamaney'e nazaran biraz daha ayrıksı tutumu, daha kurumsal vurgusu da bu reisiyle birlikte muhtemelen yok olmaya başlayacak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu aynı zamanda Irak'ta gayrimeşruluğun da artışına işaret ediyor bana göre.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki bu bağlamda hem bu süreçte hem e, yani reisinin seçilmesi ya da hani reisinin aday gösterilmesinden sonraki süreçte reisinin zaferinin ardından İran yanlısı gruplar hem işte siyasetteki gruplar hem de milis grupları nasıl bir yaklaşım sergiledi ve bundan sonra onlarla ilişkilerin nasıl olmasını bekliyoruz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Tabii şimdi reisi seçilmeden önce dediğim gibi seçim işte dönemi seçim sürecinde buradaki e, Haşdi Şabi çatısı altında olup da daha aşırıcı olanlar, Asayib Ehlil Hak, Hizbullah, Nüceba gibi örgütler tabii yani bütün bir Haşdi Şabi olarak da hatta Maliki hatta gibi figürler reisinin seçilmesinden, seçilmesini arzu eden işte taraflar bunlar. E şimdi ne oldu? Reisi seçildi. Yani şimdi Reisi önce bence bir dediğim gibi o ittilaatla devrim muhafızı arasındaki Irak'ta da çok belki yani görüldüm bilmiyorum ama hani o çok hissedilen o çatışmayı önce bir bitirmeye çalışacak ve bütün o dosya dediğin gibi yani işte Kaani üzerinden Reisi ve işte Hamenei üç yüz tarafından ele alınmaya çalışılacak. Irak'taki Şii dosyası özellikle Şii dosyası derken bence burada hem siyasi hem de askeri yani işte milis anlamında söylüyorum. Şii dosyası tamamen ittilaattan alınıp işte devrim muhafızlarına gayri resmi olarak da olsa geçecek. Irak devleti zaten yani Kazimi Başbakan aradı, tebrik etti. Cumhurbaşkanı Berhem Salih aradı, tebrik etti reisi. Hatta ilk tebrik eden işte liderlerden sayılıyor Kazimi ile Berhem Salih bence. Ondan sonra Fetih Koalisyonu tarafından, Fetih Koalisyonu biliyorsunuz Irak'ın, İran'ın Irak Meclisi'ndeki siyasi, neredeyse tırnak içinde söylüyorum, siyasi uzantısı olarak görülüyor. Neden? Çünkü Haşdi Şabi içerisindeki silahlı bileşenlerin işte bir araya gelip oluşturduğu bir koalisyon. Irak Meclisi'nin ikinci partisi konumunda. Fetih Koalisyonu bir açıklama yaptı, yazılı açıklama yaptı. Reisi'yi tebrik ediyorlar ve orada dikkatimi çeken bir ifade var. Reisi'nin seçilmesiyle Irak-İran arasındaki derin stratejik ilişkilere açılan yeni bir pencere olacak. Reisi'nin işte seçim zaferi deniyor. Ve İran İslam Cumhuriyeti ezilenlerin destekçisi olmayı da sürdürecek gibi bir ifade var, böyle garip bir ifade var o Fetih Koalisyonu'nun açıklamasında. Dediğim gibi yani Reisi dönemiyle burada da Haşdi Şabi de aslında bence çok bölük pörçük olan artık Haşdi Şabi'yi de birleştirmeye çalışacaklar. Yani devrim muhafızları ittilaat, ittilatın aksine devrim muhafızı Haşdi Şabi'yi de bir böyle bir tek çatı altında tekrar bir toparlamaya çalışacak ve yani şöyle devrim muhafızları işte Irak, İran'da devrimi bence Irak'ta da Haşdi Şabi ve tırnak içinde Şiileşen devleti tekrar bir yönetmeye talip olacak ve bunun için çalışacak.
Peki tam bu bağlamda hem e, biliyorsunuz hem İran, Irak'taki İran yanlısı siyasi gruplar hem de milis grupları A B D'nin Irak'taki varlığından, askeri varlığından, siyasi varlığından oldukça rahatsız.
Hı hı. Evet.
E, şeyin de bu bağlamda paralel bir e, yaklaşımının olduğu, Reisi'nin de bir paralel yaklaşımının olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Reisi'nin ya ha, İngilizce'de hardliner olarak tanımlanan hani bu katı lider Reisi'nin e, seçilmesi Irak'ta A B D'ye, A B D Haşdi Şabi ilişkilerine, A B D İran yanlısı gruplarla ilişkilere nasıl yansır?
Hı hı.
Özellikle Süleymani'nin öldürüldüğü bir atmosferde ve Süleymani'nin şeyle ilişkileri, reisiyle ilişkileri düşünüldüğünde.
Evet yani hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Şimdi aslında Süleymani demişken Irak'taki işte Asayip, Ehlül Hak, Nüceba, Hizbullah gibi böyle aşırıcı radikal gruplar Reisi'nin seçimini, hatta onu destekleyen gruplar Reisi'nin zaferini neredeyse Süleymaniye'nin zaferi olarak lanse etmeye çalışıyorlar. Süleymani ve mühendisin zaferi ve Süleymani ile mühendisin intikamının alınacağı bir dönemin başlangıcı olarak ifade ediyorlar. Yani bunu böyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Bu da şu demektir, dediğin gibi yani A B D'nin varlığına karşılardı. Şimdi bu Reisi'nin gelişiyle bu, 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 bu ne olacak? Bence biraz daha böyle açığa çıkacak ve bu konuda e, bence bir dönem daha da sertleşecekler. Buradaki işte radikal Şii milis gruplar. Hoş, şu ana kadar herhangi bir e, tebrik veyahut açıklama henüz şu dakikaya kadar yapılmadı Haşdi Şabi'nin içerisindeki radikal gruplar tarafından. Bence burada da bir tutum birliğine gidecekler gibi bir durum var. Önce Hizbullah'ın en aşırı, en radikal ve hepsinin işte başında olduğu Hizbullah, Irak Hizbullah'dan önce bir tebrik etmesini bekliyorlar. Daha sonra Hizbullah ettikten sonra muhtemelen tebrik mesajları yağacak o taraftan ve orada verecekleri, yani o yapacakları o açıklamalarla bence bir şeylerin, bir dönemin ipuçlarını verebilirler. Hoş, bu reis tarafından nasıl yankılanacak, reis nasıl bir buna karşı nasıl bir politika izleyecek, bu yapacakları muhtemel işte sert A B D'ye karşı, İran'a karşı olan taraflara karşı o sert ifadelerin içereceği o tebrik mesajları bu reisiyle uyumlu bir şekilde yapıldı mı diye düşünebiliriz. Bence o onun için biraz erken olacak ama dediğim gibi henüz bir tebrik mesajı vermediler. Oradaki açıklamanı takip edeceğiz ve oradaki ifadeler bence önemli olacak. Ama zaten yayında da bahsettiğimiz gibi reisinin zaten bu gruplara yakın olduğu biliniyor ve fotoğrafları ortaya çıktı. Mesela Nüceba örgütü lideri işte Kabi ile Reisi'nin yan yana fotoğrafları. Süleymani ile Reisi'nin zaten onlarca fotoğrafı dolaşıyor ortalıkta. İşte Süleymani bir yerde Reisi'nin alnından öpüyor mesela. Reisi'nin diğer işte Maliki ile mesela tabii o başbakanken gene yakın olduğu biliniyor Reisi'nin işte Maliki'ye. Böyle yani Şii radikal milis grup liderlerle Reisi'nin fotoğrafları var mesela. Sadr'la mesela Süleymani taziyesinde çekilen İran'da e, ortada Hamenei bir tarafında, Sadr bir tarafında Reisi var mesela. E, yani o onlar yani eski de olsa aslında yeni dönemin ipuçlarını veriyor. Sadr tabii biliyorsunuz, Sadr ayrı değerlendirilmesi gereken bir e, faktör Irak'ta. Yani Haşdi Şabi'den farklı e, bir çizgide ilerliyor. Zaten kendine bağlı milis işte Seraya Selam e, grubun Haşdi Şabi'nin Haşdi Şabi'ye bağlı bir grup olarak e, olmadığını söylüyor ve yani ayrılar, tamamen bağımsızlar onlar. E, Ancak Sadr da zaten İran'da çok yakın ilişkilere sahip. İran'a karşı her ne kadar mesafeli olduğu bilinse de yani İran'a sık sık en çok hatta neredeyse gidip gelen bir Şii işte dini ve siyasi lider. O yüzden ben Sadr da şu ana kadar herhangi bir renk vermedi. Yani Sadr da bence Reisi ile yeni İran'la ilişkilerini gözden geçirecek ve bir takım kanalları devreye sokacak ve çok da işte arada araları bence zaten soğuk değildi. Reisi ile çok yani iyi ilişkiler oldu, iyi ilişkileri olduğu söyleniyor Sadr'ın ve bunu da önümüzdeki dönemde bence biraz daha çok daha yakın olduğu, Sadr'ın Reisi'ye daha yakın olduğu bence bir döneme şahitlik edebiliriz. Yani Reisi ile birlikte Irak'ta Ekim ayında işte yapılması kararlaştırılan seçimlerden seçimlerden sonra, yani bundan sonra Reisi işte döneminde Irak'taki başbakan, Şii başbakan İttilatın değil direkt devrim muhafızlarının desteklediği ve hatta seçtirmeye çalışacağı bir kişi olacak. Yani Kazimi gibi, bence Kazimi'nin artık çok fazla şansı olmayacak ikinci dönem başbakanlığı ve gelecek kişiyi de daha çok Reisi, yani devrim muhafızları belirleyecek.
Çok teşekkür ederim. Bugün Irak Pod'da Anadolu Ajansı Irak temsilcisi Haydar Karaalp'le İran yeni Cumhurbaşkanı Reisi'nin Irak'taki aktörlerle olası ilişkilerini değerlendirdik. Irak Pod'u takipte kalın.